Maşallah. Yanıyor abi, yanıyor, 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 yanıyor. Evet, yesin altı abi.
Adım Ceyhun Ekinci. E, Foça'da küçük ölçekli bir balıkçıyım. E, balık sezonu açılmasıyla birlikte balıklarda fiyatlara düşüşler yaşanmaya başladı. Bolluk var çünkü, yasaklar kalktı. E, örnek verecek olursak palamut yüz liralardan, yüz elli liralardan hatta elli T L'ye kadar düştü. Çupra, deniz çuprası e, iki yüzlere kadar düştü. üç yüz elli dört yüz civarıydı. E, keza levrek öyle. Levrek de aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli civarıydı. Onlar da iki yüze kadar düştü. E, ahtapot en değerlilerden biriydi. üç yüz elli civarıydı, üç yüz civarıydı. O da iki yüze, yüz elliye kadar düştü. Boyuna ve bu, e, büyüklüğüne göre değişiyor, kilosuna göre. Kasım ayı çupranın zamanı. Şimdi tam zamanı. En güzel yenilebilir balıklardan biridir çupra. E, önümüz gelen ayda Aralık'tan itibaren levrek aynı e, değerde olacak, yağlanacak, yumurtaya girecek, çok bollaşacak levrekte. Çünkü her balık zamanında e, bollaşır, yumurtaya girdiği dönemde bollaşır. E, bu önümüz iki ay çupra ve levreğin tam zamanı, tam tüketilecek balıklardır. Deniz balıkları olarak. Sardalya, zaten şunu da söylemek istiyorum ya. Sardalya en çok tüketilen balıklardan biridir ekonomik değer olarak. Bence tüketilmesi de lazım çünkü omega üçü en zengin balıklardan biri. Çocuklara özellikle zargana, sardalya ve uskumru tüketmelerini tavsiye ediyorum. Ee, bunlar cıva içermeyen çok değerli balıklardır.
Adım Süleyman Kıbrıslı. kırk beş senelik esnafım burada. Normal şartlarda tekir barbun yüz lira. Ve irisi yüz elli lira. Deniz çuprasının lidaki var yüz. yüz elli lira var. iki yüz lira var.
Şöyle çilek barbunumuz var. Kırmızı barbun deriz. Mezgitimiz var. Foçamıza has olan balıklar işte çıpralar. Temizlenmiş sardalyamız var. İri sardalyadır güzel. Çimçim karidesimiz var. Göründüğü gibi tabağı yüz lira. Kasım ayında işte bizim e, bu aylarda bu aya mahsus çıkan balıklar. Deniz çıprası işte lidaki. Şöyle levrek çıkıyor bizim burada bol miktarda. Gerçi biraz ufak ama çok büyükleri de oluyor. İşte deniz çıprası. Bizim burada çıkan. İşte çinekop var güzel. Palamut da var. Sardalya oluyor bol miktarda bu aylarda bizim burada.
Merhaba, benim ismim Murat Küçükdurgun. Kasım ayında Foça'mızda çıkan balıklar çeşit bollanıyor, daha da fazlalaşıyor. Mesela uskumru balığı çıkmaya başladı, lidaki, deniz çiprası, topan kefal, deniz levreği, tekir bol miktarda başladı çıkmaya. Karadeniz'den palamut geliyor bol miktarda. Tekirler bizim Foça'mızdan geliyor. Çinekop başladı, iri çinekop. İri barbun başladı. Dil, karides, kalamar. Foça'mızda her türlü balık bol miktarda çıkmaya başladı. Fiyatlar da yüzde elli uygunlaştı, ucuzladı. Mesela deniz levreği yazın iki yüz elli lirayken şu an yüz elli lira falan düştü. Uskumru yüz elli lirayken yetmiş lira. Tekirler, şu boy tekirler seksen lira. Deniz levreği iki yüz lira. Mesela yazın üç yüz elli lira olan iri barbunlar şu an yüz elli lira. Yani gayet uygun. Bunun bir ufağı da seksen lira civarında gidiyor. Sardalya elli lira. Dil balığı yüz lira. Fiyatları yarı yarıya ucuzladı.
İsmim Ender Özgün. Ee, Kasım ayında balığı boldur. Yaza nazaran daha fazla her türlü balık çıkıyor. Fiyatlar uygun. Fiyatların çoğu hep düştü yarı yarıya. Yarıdan daha aşağı dörtte biri. Ee, tavuk balıkları yazın yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz liraydı, yüz otuz liraya düştü. Lidakiler iki yüz liraydı, yüz otuza düştü. Kaya barbunları altı yedi yüz liraydı, yüz seksen liraya düştü. Deniz levrekleri elli lira düşüş var. Kalamar yazın beş yüz liraydı, üç yüz elliye düştü. Bu tekirler dört yüz liraya gidiyordu, seksen liraya düştü. Çinekop kış balığı zaten şu an yüz lira kilosu, fiyat normal. Çimçim karidesler yazın iki yüz iki yüz elli idi, yüz liraya düştü. Lidakiler var böyle yüz liraydı kilo, şimdi dört kilo balık kasada var iki yüz lira kasası, elli lira kilosu gibi, fiyatlar uygun.